Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz krep yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim çıtı pıtı, zarif güzel bir model hanımlar. Böyle bir gül kurusu rengim var. Hardal sarısı kırk bir numara, turkuaz rengim var üç yüz altmış dokuz numara, somon rengim dört yüz on beş numara. Yeşil rengimiz var. Ona da bakalım. üç numara. İplerim polyester altın başak arkadaşlar. Şimdi modelimize başlayalım. Zürafa yaparak modelime başlıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Bu tepeye çıkardım arkadaşlar. Zürafanın içerisine iniyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Buraya bir tane marul hazırlıyorum. Marulumuzu hazırladım. Ara yoluna zürafa yapıyorum. bir, iki, ikinci zürafam, üç, üçüncü zürafamı yapıyorum. Dördüncü zürafayı yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum düğüme kadar. Bu şekilde arkadaşlar. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. iki, üç, dört. dört tane zürafa yapıyorum. Zürafanın üçü ara yoluna, bir tanesi de marul için hazırlıyorum. dört. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. Arkadaşlar, sesimde değişkenlik oluyor. Mevsimler ve mevsimsel geçişler olduğu için alerjik, özellikle de kış ayları yaklaştığı zaman sonbaharda başlıyor. Bahar mevsimine kadar ara ara ses kısılmalarım sık sık oluyor. Farklı kişi demeyin. Zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane de kaya için zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane de kaya için hazırladım. Baştan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya ipimi geriye alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde zürafa yapıyorum. bir, iki. iki tane zürafa yapıyorum. İpiniz az kalınca ben burayı size sık sık göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Parmağımızda bir tur dolandıralım. Bu şekilde bakın, daha buraya düğüm atıyoruz. İyice sıkı bir düğüm atalım. İpiniz bitene kadar çalışırsınız rahatça. Baştaki zürafaya ipimi düz bir şekilde alıyorum. Zürafanın içerisine batarak karşıdaki zürafanın buraya bir tane yuva hazırlıyorum. Bu şekilde yuvanın içerisine batarak baştaki zürafayı alıyorum. Yuvanın üzerinden üstünden arkadaşlar, içerisi değil pardon. Bu şekilde. Burası iki kat oluştu. Şimdi yuvanın içerisine batarak kenara bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak tepeye küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yuvanın içerisine iniyorum. Elimizle tırnağımızla bastıralım ütülü gibi. Tekrardan yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Pırpırın içerisinden batarak tepeye bir tane pırpır yapıyorum.
Yuvanın içerisine iniyorum. Buraya iki kanattan oluşan çiçeğimin ana bölümünü hazırlamış oldum. Gözlemelere batarak ipimi indiriyorum. Tek düğüm çalışmasıyla ipimi indiriyorum. En son yazmadaki zürafanın içerisine batıyorum. Burayı iğneme çift doluyorum. Zürafa yaparak devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar, ben bir tanesini yapmıştım. Şimdi çiçeklerini beraber yapalım. Hardal sarısı ipimi alarak buradaki yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İpimi kesmiyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Tekrardan pırpırın içerisine batarak küçük bir tepeye pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yuvanın içerisine iniyorum. Bu şekilde. Buradaki ipimi kökünden alıyorum. Bakın kenarda düğüm görüntüsü yok arkadaşlar. İpim modelin arasında kaldı. Tekrardan yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Tekrardan aynı pırpırın içerisine batarak tepeye pırpır yapıyorum.
Yuvanın içerisine iniyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Tekrardan aynı yere batarak pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Bir tane de diğer rengimle hazırlayayım. Diğer rengimi aldım. Buradaki yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Tekrardan pırpırın boşluğundan batarak bu tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Buradaki yuvanın içerisine ipimi indiriyorum. Evet arkadaşlar. Buradaki ipimi kesiyorum. Tekrardan püf noktasını söyleyeyim sizlere. İnşallah faydalı bir videom olur. Bakın kenarda düğüm olacaktı. Çiçeğimin dalının içerisine gizlendi. Tekrardan pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Aynı boşluktan batarak tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine ipimi indiriyorum arkadaşlar.
Tekrardan pırpır yapıyorum yuvaya batarak. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya aldım. Aynı boşluğun içerisinden batarak pırpırın tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum arkadaşlar. İkinci çiçeğimi de tamamlamış oldum. Burada ipimi sıkı bir düğüm attım, kökünden temizliyorum. Elimle tırnağımı bastırarak çiçeğimi düzeltiyorum. Buradaki çiçeğimi de aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, çok çok güzel bir çiçek oldu. Zarif, şık. Ben diğer çiçeğimi de hazırlayayım, döneyim arkadaşlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar, son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, bu modelden yaparsınız. Bu modeli yapmak keyif vericiydi. Zarif, çıtı pıtı, harika bir model hanımlar. Bu modeli yapmayan kalmasın. Öyle güzel, zarif bir model ki modelimin bir de bu şekilde yazmamın üzerinde tutayım. Bu yazmam benim örnek mendili arkadaşlar. Netleştireyim. Evet, bu şekilde. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmam krem rengi krep. Böyle düzgünce bir tutayım arkadaşlar. Bu şekilde modelim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Keyifle yaparsınız umarım. Videolarımı beğenip yorum yapan arkadaşlarıma şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Yaptığım modellerden haberdar olmak için zil butonunu açarsanız attığım, çektiğim bütün videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.